Kanalımıza hoş geldiniz. Size bir hafta boyunca video çektik. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Ablam şimdi havuç, marul ve bulgur. Bir de yumurta kabuğunu küçük küçük yaptı. Bulguru da suda bekletti, sıcak suda 10 dakika şişirdi. Bunları vereceğiz civcivlerimize. Ayrıyetten de şurada vitaminimiz vardı. Vitaminle beraber karıştırıp vereceğiz. Ablam bir de piliçlerimiz için bizim Caradox ilacı aldı. Bunun faydaları da çok iyi bu arada. Mantar için, ağız pıhtısı için, pamukçuk, koksidiyoz, çiçek hastalığı, ishal ve kuruluk içinmiş. Bunları piliçlerimize vereceğiz. Bizim 118 tane piliçlerimiz var. Onlar için de 1 litreye 5 cc yani 5 mili ilacı kullanacağız. İçine koyacağız. Önemli olan temiz su olması. Biz çeşme suyunu kaynattık. Onun içine koyacağız. Onu da vereceğiz bugün piliçlerimize. Şimdi biz 5 mili koyacağız. 2 kere koyacağız. İlacı güzelce çalkalayın. Dediğim gibi ilacı çok güzel karıştırın. Şimdi içine koyacağız biz. Bir kere daha 5 cc olana kadar, yani 5 mili. Alta ben detaylı bir şekilde de yazacağım. Normalde nasıl verildiğini 1 litreye. Ama bizim hayvanlarımız çok olduğu için biz 5 litreye yapacağız. Bir de bizim hayvanlarımız çok sağlıklı aslında. Biz şimdi yapıyoruz içleri temizlensin diye. Eğer ishali falan varsa bunu daha fazla uygulamanız lazım gün içerisinde. Buradaki suları alayım, boşaltayım. İlaçlı suyu verelim hayvanlarımıza. Şimdi bu şişeyi yarısını koyacağım. 2 tane var bizim böyle suluklarımız. Onları böleceğim şimdi. Şöyle koydum. Kapatalım. Şimdi biz arada böyle saman da atıyoruz. Çünkü çok nem var burada. Ve saman böyle ıslak gibi oluyor. Biraz atacağız şimdi hayvanlara. Biz çok dikkat ediyoruz. Dışarıda gezindiğimiz terliklerle, ayakkabılarla ahıra girmiyoruz. Buraya özel çizmelerimiz var hepimize. Öyle giriyoruz içeri. Şuradaki boruya biz bulgur karışımımızı koyacağız. Bir de biz ayrıyetten 2 pakette pirinç unu da ekleyeceğiz. Bir de dediğimiz gibi vitaminimizi de koyacağız üstüne.
Buradakileri de gösterelim. Civcivlerimiz maşallah çok güzeller. Ya çok tatlılar ya. Tipe bak. Onların da sularını temiz su veriyoruz biz. Mısır unu veriyoruz bir hafta boyunca. Şu an 85 tane civcivimiz var. Biz ikinciyi de yakacağız. Bir hafta bir olsunlar. Ondan sonra böleceğiz onları. Ya sen nesin ya? Tipe bak. Bak bu birinin kafasında biraz kızıllık var. Atladı şu an. <laughs> Merhaba. Evet, merhaba. Ek bilgi, biz sadece bir kere vereceğiz. Çünkü bizim civcivlerimiz hasta değil. Birkaç tanesini de gördük ama onlar da toparlar. Eğer sizin civcivlerimiz ishalse ya da bir hastalığı varsa siz bunu daha fazla uygulamanız lazım. O sizin civcivlerinize, piliçlerinize bağlı. Tabii ki tavukları da kullanabiliyorsunuz bu ilacı. Her uçan hayvan türü değil.
Döksene içine.
Onu da dökelim o zaman.
Olur ya.
Annem biraz daha vitamin koyacak şimdi civcivlere. Allah Allah Allah. <laughs> Günaydın. Şu an saat 8'i 10 geçiyor. Ben şimdi civcivlere geldim. Sizinle beraber neler yaptığımızı göstereceğim. Buradalar. Günaydın. <laughs> Merhaba. Ayrıyetten bir de bizim yeni doğan civcivlerimizin bir hafta oldular. Ondan aspirin vereceğiz. Aspirinli su. Yani çok fazla koymadık. Yani 500 litre değil de 2,5 litreye biz 3 tane bebek aspirini koyduk. Şimdi bebek civciklerimize vereceğiz onları. Şimdi giyelim. Dediğimiz gibi artık ayırdık şeyleri. Terliklerden gelmiyoruz içeri. Onlara özel bunları giyiyoruz.
Evet, bakalım. Sularınızı değiştireceğim. Yemleriniz var. Bir de civcivlere bakalım. Ne yapıyorlar? Açalım. Açamadım. <laughs> Ay bunlar da hep peçeteyi artık mahvediyor. Ama maşallah çok iyi gözüküyorsunuz. Sağlıklı gözüküyorsunuz. Sakın gelmeyin. <laughs> Sizi alalım. Sularınız bitmiş. Bu arada şuraya 3 tane pilicimizi koyduk. Çünkü kanatmışlar. Kanıyorlardı. Biz de onları ayırdık ki hani çok fazla gagaklamasınlar diye. Kanıyorlardı çünkü. Ayırdık onları. Ben gene bakacağım var mı böyle bir durumda. Onları da koyacağım içeri. Daha kötü olmadan. Biraz toparlasınlar diye. Ama sanki yok gibi. Aspirin suyunu verdim şimdi. Birazcık peçete koyacağım buraya. Ondan sonra mısır unu vereceğim. Bugün zaten son mısır unu. Ondan sonra mısır unuyla civciv yemi karıştırıp vereceğiz ondan sonra. Bu peçeteleri de çıkartacağız. Şöyle koyalım, acıkmışlardır. Burayı da bir tane koydum. Bunların işi tamam. Şimdi yesinler, karnlarını doyursunlar. Sizlere büyük ihtimal dışarı çıkmak isteyecekler. Ama izin vermeyeceğim çünkü hastalar yani kanadılar. Bir şey olmasın Allah korusun. Yani siz biraz daha kalmanız lazım. İşte aldım sularını şimdi. Onların sularını da değiştireyim. Şimdi bunları yıkıyorum. İçindeki samanlar gitsin diye. Sonra içine su koyacağım. Gene garanti olsun diye her zaman sirke sıkıyorum ayağıma. Çünkü gezindiğim zaman buralarda. Çünkü bir şey getirmek istemiyorum hayvanlara. Hastalık. Her zaman sıkarım. Şimdi sularına da koyacağım içeri. Susamışlardır. Ondan önce şey yapacağım şimdi. Şurada saman çok pislettikleri için suyun içine birazcık samanları ittiriyorum ben. Çok hemen sularına saman atmasınlar diye ittireceğim şimdi. Şimdi biz şimdi yem vereceğiz hayvanlarımıza. Onu da verdikten sonra bitiyor zaten. Burada şey de vardı, kırıntılı karışım. Onun içine piliç yemi vereceğiz şimdi. Yesinler bakalım.
Şey var ya.
Böyle bayağı koyuyoruz biz ki bayağı gitsin diye. Yani anca bitiriyorlar 2-3 günde zaten. Bir tane daha var, ona da koyacağız şimdi arkada. Biz her zaman böyle sabah, öğlen, akşam geliyoruz bakmaya. Bir de hava alsın diye kapıyı açık bırakıyoruz. Çünkü şurada penceremiz var ama oraya daha yapılacak. Sineklik tarzında bir şey yapılacak hayvanlar giremesin diye. O zaman işimiz daha da kolay olacak. Ama şimdi idarelik, arada hayvanlar hava alsın diye böyle bekliyoruz biz. İçeri hava girsin diye. Çünkü içeride çok nem var ahırda. Böyle biz genelde rutinimiz böyle oluyor bizim. Bazen işte ilaç veriyoruz hayvanlara. Bazen kendimiz yemek yapıyoruz hayvanlara. Yani yemek derken bulgur veriyoruz. Onu hazırlıyoruz. Alışsınlar diye biraz. Civcivlerimizi kontrole geliyoruz. Onlar da bir haftalık olacaklar yarın inşallah. Pazar günü. Onları halledeceğiz. Civcivler için yem de hazırladık. Mısır unuyla civciv yemini karıştırdık. Bunu 8. gün vereceğiz inşallah. Yani yarın vereceğiz civcivlerimize. Artık onlar da yavaş yavaş yiyecekler. Böyle gözüküyor. Civcivlerimiz artık 8 günlük olduğu için artık peçeteleri falan kaldırdık biz. Ay! <laughs> Şapşik ya. <laughs> Yem verdik. Civciv yemiyle mısır ununu karıştırıp verdik. Sularını koydum. Çok tatlıydı ya daha bak. <laughs> Hey! <laughs> Ay! <laughs> Ya! Buradaki civcivlerimizle durumları gayet iyi. Onları ayırma sebebimiz de daha çok birbirlerini gagaklamasınlar diye. Çünkü bunları hep gagaklıyorlar. Biraz kanlar dursun diye, iyileşsinler diye ayırdık. Onlar da iyi şu an maşallah. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bizi desteklerseniz çok seviniriz.